Çık bir de beni takip etme ya.
Çocuklar. Gelin şuraya, gelin şuraya. Yapmayın ama çocuklar ya. Gel hadi açın şunu, açın.
Tebrik ediyorum, iyi kavga ediyormuşsun ha.
Allah sende de iyi diyafram varmış ha. Nasıl bağırıyorsun öyle?
Yalnız abi yine kaşları çattı, pis pis baktı bana.
Sen korkma, korkma merak etme yani. O bir şey derse ben kendi üstüme alırım sorumluluğu.
Korkudan değil de söz verdik ya. Kardeşini üzmeyeceğim bir daha diye. Bir de o kadar insanın içinde bağırış çağırış ayıp oldu. Annen de çok üzüldü.
Ayıp oldu vallahi. Muhsin amca da benim arkamdan seslendi. Ayşe Ayşe dedi, dönüp bakmadım ya. Var ya bu işi halledelim, o Ceyda'nın kafasını patlatacağım.
Bu kaldı burada herhalde. Bu kıpırdamıyor ki. Ayşe!
Kerem? Niye bu gitmiyor? Hala on bir diyor.
Biz bastık halbuki. Sen vurunca bozuldu herhalde.
Vurmadım ki. Ö- öyle sinirle şey yaptım ya.
Hareket etmiyoruz. Aynı katta durduk, kapı da açılmıyor. Kaldık asansörde Ayşe.
Kerem gülme ya, dalga geçme. Nasıl kaldık?
Sen iyi misin ya? Ne oldu? Sen klostrofobi falan mı var sende?
Yok iyiyim, iyiyim.
Oo, senin rengin attı biraz.
Çocuklar!
Aynı duruyor.
Çocuklar!
Muhsin Bey düşmesin çocuklar.
Yok yok merak etmeyin. Çocuklar ne oldu? Niye hareket etmiyor asansör?
Ayşe!
Sesler geliyor, geldiler.
Ay Allah, ilk defa böyle bir şey oluyor ya burada. Olacak şey değil ya.
Ayşe! Kerem duyuyor musunuz?
Ayşe korkma, korkma kızım biz buradayız.
Tamam bir dakika. Alo. Ee, Tevfik. Çabuk yukarıya asansörün teknisyenlerini gönder. Bozuldu evladım.
Başım döndü. Başım döndü.
Oo, ne oldu? Ne oldu? İyi misin?
Nefes alamıyorum.
Ayşe tamam gel. Tamam gel. Aa, gel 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 otur. Açarlar şimdi kapıyı. Tamam merak etme. Merak etme.
Ya açın kapıyı, açın kapıyı.
Hadi acele edin biraz. Ayşe tamam sakin ol. Bak burada ikimize yetecek kadar oksijen var. Tamam merak etme. Tamam bak gözlerini kapa. Tamam lütfen. Bak e, kafan dağılsın, sana bir hikaye anlatayım olur mu? Bak bir keresinde ben böyle yelkenliyle açılmıştım ama böyle ufak bir kayık zaten. Eğitim yelkenlisi. Nasıl olsa geri dönerim diye ben de kaptırdım, açıldıkça açıldım. Ama denizi de görmen lazım Ayşe. Dümdüz çarşaf gibi masmavi. Böyle uçsuz bucaksız böyle sakinliğin, huzurun ortasında. Gökyüzünde bir tane bile bulut yok, güneş parlıyor. Ben açıldıkça daha da huzur doluyorum. Daha da hafifliyorum. Ses yok. Böyle bir dinginlik. Sadece dalgaların ve rüzgarın sesi. İşte bazen ben de böyle gözlerimi kapattığımda o huzurlu sakin ana dönüyorum. Denizin ortasındayım. Rüzgar yüzüme vuruyor. Sakin, huzur dolu bir ortam.
Kerem nefes alamıyorum.
Lütfen hadi. Tamam.
Çıkartınlar lütfen.
Tamam. Ben tamam.
Nefes al.
Ya, çıkacağız birazdan, merak etme.
Geliyorlar merak etmeyin. Yapacaklar ama biraz uzun sürecek, dayanın.
Buradayız kızım, buradayız.
Ha?
Geldiniz mi? Hadi oğlum. Hadi hadi hadi, hadi çabuk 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 çabuk.
Ha. Hadi hızlı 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 hadi. Ayşe geldiler, merak etmeyin Ayşe.
Geldiler oğlum, geldiler. Hemen yapıyorlar, müdahale ediyorlar. Ne diyorlar?
Anlamıyorum ki bir şey.
Anneme bir şey söyleme, kötü olur.
Tamam. Baba ben fena oldum. Açın kapıyı hadi.
Bir dakika bir dakika ne? Kerem... An... Kerem bayılacakmış.
Kerem iyidir galiba, değil mi?
Öyle bir ses duydum.
Yok oğlum aman aman gözünü seveyim aman.
Bayılma hadi seniz oğlum, adam bayıldı içeride lan. Panik yapmayın şimdi aç. Lan sana mı soracağım panik yap yapmayacağım? Açsana şunu.
Ayşe, Ayşe benimle... Ayşe.
Heyecanlandı, heyecanlandı o da.
Ya Muhsin amca hadi sene oğlum. Niye açılmıyor bu?
Tamam, tamam. Tamam.
Lan bırak çekil. Ben hallederim. Kerem duyuyor musun lan beni? Yüklen lan içeriden, açarız aslanım biz bu kapıyı.
Lan hadi. Dur, dur, dur. Açtın hızlı açtın biraz hadi Kerem.
Açıyoruz. Hadi lan. Yüklen oğlum.
Tamam, tamam, açıldı, açıldı.
Lan Ayşe.
Ayşe fenalaştı.
Aa!
Ayşe.
Oğlum hani sen bayılıyordun.
Hay Allah, yavaş yavaş getir oğlum.
Ayşe.
Açın, açın.
Ayşe.
Açın, açın, açın. Şuraya yatıracağım. Bir dakika.
Annem, annem, annem.
Kolonya getirin, su getirin.
Ayakların ayak tansiyon düşmüştü bunun.
Aç gözlerini Ayşe. Aç gözlerini. Bak çıktık. Yanında annen var, abin var. Hadi Ayşe. Hadi. Aç gözlerini Ayşe lütfen. Gelmedi mi kolonya?
Geliyor, geliyor oğlum, geliyor, geliyor, geliyor.
Ha. Ver annesine.
Ha. Melahat Hanım bileklerine. Öteki bileğinde ha.
Şuna da yapalım.
Ovala, ovala, ovala.
Kolonya, kolonya.
Ha, ha açıyor. Dur açtı. Açıyor musun gözlerini? Tamam açtı gözlerini.
Şükürler olsun, şükürler olsun.
Hadi gel. Karanlıkta panik yaptı. Gel sakin.
Gel gel. Ya yavaş yavaş.
İyice bakımını yapın evladım, iyice bakımını yapın bunu.
Sakin, sakin. Ya yavaş kaldır, yavaş yavaş.
Hadi, hadi gel.
Hadi.
Kalk yavrum ya.
Hadi bir odaya bir şey götürelim hadi.
Tamam ya bir şey yok.
Hadi.
Gel aman aman gel gel gel.
Tutun, tutun, tutun.
Dikkatli dursana oğlum.
Gel sarıl bana, sarıl bana gel. Tamam. Ayşe. İyisin değil mi?
İyi.
Tamam, tamam.
Hadi geçmiş olsun hepimize.
Vallahi çok.
Şu annem geçti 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 getir getir gel kolun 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 hadi kokla.
Oğlum unutmayın, iyice bakımını yaptırın.
Bakalım, bakalım.
Tamam bak hadi gel.
Kardeşine bakalım.
Çok tatlılar ya, değil mi? Ben şey yapayım.
Daha iyisin ya kızım.
İyiyim anneciğim, iyiyim.
Anne iyisi. Şu suyundan bir yudum iç bakalım, içmedin.
Ayşe emin misin ya? Bir doktora falan gitseydik.
Yok vallahi eminim. İyiyim ben şimdi toparlarım, annem de yanımda.
Ee?
Neydi şimdi bütün bunlar?
Kızım bir anda sağlık problemini yükseltti. Ne yapsaydım?
Bu kadar ilgilenmek zorunda değildin. Ayrıca numara yapıyor.
Gel şöyle gel, çıkalım bir hava alalım gel. Geç otur şöyle otur. Ah. Rıza, senin şu öfkeni kontrol etmeyi bir öğrenmen gerekiyor artık. Hayır demiyorum ki öfkelenme. İnsansın tabii, damarına basılınca cinler tepene fırlar. Normal ama.
Vallahi böyle bir tık sesi geliyor kafamda Muhsin amca. Bundan sonra gözüm kararıyor. Ben ben miyim, başka biri miyim ben de bilmiyorum.
Yapma evladım yapma, bak başına neler geldi, hapislere düştün, zor kurtardık seni.
Bundan sonra daha dikkatli olurum söz.
Yo öyle olmuyor. Senin gidip bir profesyonel yardım alman gerek.
Profesyonel? Deli doktorum. <laughs> Mahallede arkamıza teneke mi taktıracaksın? Ne yaptın Muhsin amca Allah aşkına?
Ya cahil cahil konuşmayın Rıza. Dişin ağrıdığında dişçiye gitmiyor musun oğlum? Orada tedavini yapıyorlar, ilacını veriyorlar. E, ömür boyu bu ağrıyla yaşayacağına.
La Muhsin amca iste böbreğimi vereyim ama şu muhabbeti bir kapatalım ya.
Rıza, bak Samet'in annesi rahmetli olduğunda güç bela zorla götürdüler beni. Gayet normal bir şey bu oğlum. Ön yargılı davranma. Bak ne zaman karar verirsen ben sana yardım etmeye hazırım.
Allah razı olsun. Ama bu yaşa kadar sağ salim geldik. Bundan sonrasında ben kendi yöntemlerimle hallederim. Sen merak etme Muhsin amca.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?